Eğlenceye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz.
Ben arkada durayım biraz.
Evet. Oha abi.
Alev yok yavrum.
Oha diyeceksiniz. Ne ara abi? E, e, büyülü elmas set oldunuz diyeceksiniz de. Fazla büyü basmadık. Ne bileyim, verimlilik bir falanımız var. Fazla bir şeyimiz yok yani.
Bazı videolarımız çöp de oldu ya.
Aynen bu bu Yiğit yüzünden.
Bak bir tanecik hata oldu. Bir tanecik büyük bir hata. Ben adını şeyden yazacağım sandım. Bizim Discord'daki gibi.
Hı. Yalnız gençler size şey diyeceğim. Ne diyecektim lan?
Kafanı sik. <laughs> Bana gel.
Arkadaşlar Discord'a gelmek için yorumlara adınızı kodunuzu yazın. Hıh.
Ee, şey. E, ha hatırladım. Ee, gene unuttum.
Allah belanı versin. Yatın yatın yatın.
Ha şimdi hatırladım. Etraf evin yanlarına şey ağaç koyalım.
Ben attım.
Ormanlık bir alan gibi gözüksün.
Oğlum ben bir sürü ağaç diktim. Gel bak Gökhan.
Ya tamam da onu şuralara dikmişsin.
Oğlum öyle diktim rastgele. Kırayım mı? Biriniz kırsın.
Of.
Her zaman ben yapacağım lan.
Nefret ediyorum bu şeyden ya.
Neyse ben e, ben kılıçla kürek de yapsın.
Bir sürü demir koydum şuraya. Beyler Dragon'u kesmeye gidelim mi?
Arkadaşlar. O daha Nether'a gitmedik kardeşim.
Lanet versin.
Ya! Ne yapıyorsun Zu? Zu senin sandığına bakıyor Yiğit.
Ne? Ha eksik yok. Yerinde eksik meksik yok şu anda.
Lan oğlum bir şeye baktık diye hemen fesatlama lan.
Neyse arkadaşlar bulduğunuz tüm obsidyenleri alayım ben.
Kanka özel konuş.
Pardon. Şuraya. Nerede obsidyen?
Bu arada kanka biz onu geçen videoda mı söylemiştik? Üç kişi etiketleyecektik Discord'unu yazıp.
Yiğit o video daha atalı. O video şu anda daha atılana bir saat falan oldu. Neden? Çünkü bu Zu Efendi dedi ki hadi kanka yeni videoya başlayalım. Lan daha video yüklenmedi, daha yenisini istiyor çocuk.
Ben mi dedim?
Ne olmuş?
Yani şu an var ya, şu an yoruma en az bir kişi bile yazmamıştır.
Yazarsa ben error veririm. Error. <laughs> Ne, ben ne yapacaktım?
Yiğit, Zu yardım et.
Heh.
Boğuluyorum.
Oğlum hiç kimse de arkadaşını kurtarmıyor.
Gökhan.
Kanka ben...
Gökhan.
Lan ne?
Videonun yorumları kapalı.
Ha?
Oğlum e, ilk attığımız video var ya, yorumları kapalı.
Nasıl? Nasıl kapalı?
Beyler kırılmazlık üç, e, kırılmazlık üç savurma iki satıyor. Hangisini kırayım?
Sen boş ver, ben onu ayarlarım.
Gökhan yorumları kapalı.
Lan tamam ayarlarım, sus. Allah'ım bu çocuk kafayı yedirecek bana en sonunda.
Ne oldu?
No.
Oğlum tamam ay ayarlayacağım ayarlayacağım ya.
Senin için diyor. Ya ben sana vurmak istiyorum.
Neyse gençler, herkes beş tane obsidiyene ihtiyacımız var.
Benim
Yiğit hadi beş obsidiyen bul da Nether'a gidelim.
Oh maşallah kanka. Hep ben niye uğraşıyorum? Biraz da siz bulun obsidiyeni.
Ya Yiğit. Ya da boş ver. Ya Obito sen benim demirlerimi çaldın.
Hiç.
<laughs> Bunun gizli sandığı var.
Obito.
Gizli zümrüt kasıyorum ben köylerden. Piç.
Şerefsiz Obito git.
Zu benim özel sandığımı buldu bu arada.
Abi Obito gitmiş benim demirlerimi sıt.
Benim köylerden gizli zümrüt kastım sandığı buldu Zu.
Benim de benim de gitmiş demirlerimi almış ısıtmış. Allah'tan al, almamış salak.
Dört tek zümrüt kastım.
Oğlum bana Oğlum konuşma Gökhan.
Zu, Zu.
Allah Allah, ben bu köylü için yatırdım tüm paramı.
Bu arada ben bu kastım zümrütleri e, benim almadığıma yemin ederim.
Sıktık diye ağlama.
Zu benim zümrütlerimi çaldı lan. Zu zümrüt çaldı mı lan?
Arkadaşlar, arkadaşlar beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin.
Lan niye ağlıyorsun?
Ateş koruması iki, e, ateş koruması iki elmas pantolon ve patlama koruması iki elmas bot satıyor.
Evet dinliyoruz. Sen bilirsin.
Yani bence iyi büyüler. Neredesin lan? Aa, burada.
Zu hırsız var. Allah'tan çalmadı. Ben sakın gelmeyin, gizli bir yer yapacağım. Ta şerefsize bak da. Ya ben Gökhan amına koyayım bunu. Seni. Of.
Aa,
Yiğit, ar arkadaki ağaca bak.
Ya Yiğit senin manşette to Yiğit manşette topladığın ipleri versene, ipe karşılık e, zümrüt veriyor.
Siktir git. Kanka onlar e, bizim ortak sandıktı.
Tamam dur alayım ben. Şimdi şerefsiz su alacak, hemen hızlanmam lazım.
Oğlum bir daha bana küfür edersen sıçacağım ağzına ha.
Abi ne ama eşyalarımızı çaldı ya.
Neyini çaldım göt?
Benim demirlerimi niye ısıttın o zaman?
Isıtmam çalmak mı geri zekalı?
Abi bana ne yani? Benim bel ben belki ben onları pişirmeyecektim. Belki başka bir şey yapacaktım.
Tamam tamam kes.
Belki ben onlarla başka bir şey yapacaktım.
Tamam tamam Gökhan'cığım konuşma.
Allah Allah, neyse sen gel bakayım. Yok sen miydin? Anne sen de.
Ben bir sandık yapayım.
Yiğit arbalet ister misin?
Kanka bu yan köyü siktir git. E, bal gibi bıraktık ya. Köyleri gelişelim biraz. <clears throat>
Güç bir, kırılmazlık bir yay.
O köyün de gelişmeye ihtiyacı.
Yani. Neyse. Ben birazcık tüy alayım. Yiğit bize tavuk farmı yapabilir misin?
Oo, yaparım da çok zor.
Yiğit'ciğim hatırlasana bir tane Minecraft Survival'da ben ya, ben de inek farmı yapmıştım. Şimdi
Belki tavuk farmını yapsam e, çok zor gözüküyor. Tavuklar anca büyüyecek.
neyse hallederiz, boş ver.
Şimdi gelecek bölümde farm olarak kullanacağız ya farm.
Yiğit'ciğim sen e, dediğimi yapsana.
Tavuk farmı.
Evet.
Oğlum Yiğit, Yiğit'in gizli eşyaları var gördüm.
Piç. Çavar sorun var var seni öldürürüm.
Oğlum çok kolay yerlere saklıyorsun.
Benim bir tane varil yapmam lazım.
Kendime gizli yer yaparken senin yerine rastladım.
Arkadaşlar bu
Tamam şimdi bunu şöyle alayım. Oha ne ara dokuz dakika oldu ya. Arkadaşlar zaman çok hızlı geçiyor. Şimdiden dokuz dakika oldu.
Benim gizli yerimi nah bulursunuz.
Allah'tan sonra benim gizli eşyalarımı bulmamış ya.
Oğlum.
Ben özür dilerim, emeğimle kastım lan. Game Up'tan almadım o bunu ben.
Sen de alamazsın.
Ben sana zümrüt verdim bir sürü. Onları versene.
Kim?
Bir şey diyeceğim. Hangi salak meslek almayan köylüyü getirdi?
Bunu ben
Abi burada meslek var ya. Biri bu mesleği alsın.
bilmiyorum. Ben köylerle uğraşmadım.
Obito?
Ne var lan göt?
Ne o bito?
Lan Obito, Allah'ını seversen. Meslek vermeyen köylüyü nasıl getirmeyi becerdin? Allah'ım ya. O hocam. Va aha aldı. Heh. Arkadaşlar yaşadık, on kömüre bir zümrüt veriyor. Bakayım daha on dakika. Daha on dakika olmuş. O bir de bana özelden ne yazdın kanka gene? Hiç bakamam, şu an kayıttayım.
Ee, şey yorumların kapalı olduğunun şeyini attım.
Tamam. Ben yorumları açarım ya.
Benim aklıma şey geldi hadi.
Ee, Yiğit ben kömürleri alıyorum kanka çünkü on kömüre bir zümrüt falan veriyor.
İyi tamam al. Al.
Nerede kömür? Of, bir bayağı kasmış kömür.
Ya on tane kitabım kaldı son.
Yalnız arkadaşlar e, bizim sunucuya gelmek isteyenler e, aşağı abi sunucuna gelmek istiyorum yazsın. Üçümüz e,
Discord adını etiketini yaz.
biz seçeceğiz. Hangisi hangisi sıkıyor hangisi? Abi
Oha lan burası ne kadar değil.
Yiğit baksana.
Fıçıya bak, fıçı bomboş.
Yiğit baksana, on kömüre bir zümrüt veriyor. Bence çok iyi bir anlaşma. Kalk lan eşek. Yiğit şu köylüyü kaldır.
Ben diğer köye gideceğim, kürsü yapacağım. Kanka bak sana bir tane kürsü vereyim gel.
Tamam.
Yeter.
Hı.
Gelsene buraya. Al şunları. Kürsü attım sana iki tane.
Yok. Yok, hiçbir işe yaramayacak o. Bakayım video video on iki dakika olmuş.
Ben yan köye gidiyorum.
Her zamanki gibi. Abi ne ara zaman geçiyor ya.
Bu ara saat üç oldu yani. üç oldu. Saat üç.
Aynen. Arkadaşlar hazır herkes şöyle ka Zu kalk.
Gelsin.
Zu yatağım benim o. Zu.
Ama benim senin.
Ya Zu yatağımı ver. Yiğit Zu yatağımı vermiyor, yatamıyorum. Zu'ya küfür et.
Sen ben bana
Zu yatağımı al.
Nereye nereye?
gel.
Neyse. İyi gençler. Ee, e, ay, neyse. Durun herkes yatalım, bir şey diyeceğim.
Bu şeker kamışını sen nereden buldun?
Bir dakika çekil Yiğit.
Şeker kamışını sen nereden buldun?
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu arada bizimle birlikte oynamak isteyenler e, aşağıya yazabilir, abi sizle oynamak istiyorum diye. Ee, biz üçümüz seçeceğiz. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu online kalmasını istiyoruz. Çünkü bir sonraki bölümde Nether'a gideceğiz.
Ne? Abi neden bırak şeker kamışını kırdın ya?
Ve neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere ve bye bye. Gençler size bye bye diyeyim.
Bye bye. Bye bye bebişler, ben bu.
Bye.